Selamlar değerli dostlar. Migros marketlerde ve sanal markette beş Haziran iki bin yirmi dörde kadar geçerli gıda ve kahvaltılık ürünlerine hep birlikte bakalım. Sütaş süzme peynir iki yüz elli gram kırk dört T L. Torku tereyağı bir kilogramlık paketi dört yüz doksan lira. Migros indirimleri ve kampanyalarında gıda ve kahvaltılık malzemelerine bakıyoruz. Bunlar şu an raflarda var, başladı. beş Haziran iki bin yirmi dörtte de sona erecek. Yeşil Kozan tam yağlı beyaz peynir kilosu yüz yirmi T L. Torku labne dört yüz gramlık kutusu doksan üç T L. Torku yarım yağlı süt bir litrelik kutusu kırk T L. Migros tam yağlı taze sürülebilir peynir iki yüz gram otuz yedi lira. Tahsildaroğlu taze tam yağlı dil peyniri iki yüz gram yüz lira. İçim şef yağlı krema iki yüz mililitre kırk iki elli. Migros vişne reçeli üç yüz seksen gramlık kavanozu otuz iki elli. İçim çocuk devam sütü bir litrelik kutusu elli T L. Migros kakaolu tahin helvası yarım kilogramlık paketi elli dört elli. Besel kase margarin zeytinyağlı yarım kilogramlık kutusu altmış iki T L. Videomuza, yayınımıza hoş geldiniz. Beğenelim, abone olalım, bildirim zili var, ona tıklayıp da tümünü açalım. Bir de e, destek amaçlı iki satır yorum yazarsanız da çok ama çok mutlu olurum. Sağ olun, var olun her biriniz. Tahsildaroğlu taze tam yağlı örgü peyniri yüz lira, yüz seksen gram bu arada. Tahsildaroğlu ezine peyniri, bu da üç yüz seksen iki elli kilogram fiyatı. Kellogg's Special K karışık kırmızı meyveli dört yüz gram doksan beş elli. Pınar Burger dilimli peynir üç yüz elli gram iki yüz on beş T L. Taciroğlu koyun peyniri üç dilimli dört yüz elli gram iki yüz beş lira. Sarelle fındık ezmesi üç yüz elli gramlık kavanozu yüz seksen bir T L. Torku krem peynir üç yüz gram seksen üç lira. Öncü siyah yağlı zeytin üç yüz T L. Torku üçgen peynir yüz gramlık paketi kırk iki lira, sekiz tane var içerisinde. Pınar yarım yağlı peynir bir kilogramlık kutusu yüz altmış sekiz T L. Yayla kırmızı mercimek bir kiloluk elli yedi T L. Yayla haşlanmış nohut hazır pratik ürünlerden yedi yüz gram otuz altı T L. Migros baldo pirinç iki buçuk kilogramlık Gönen baldo pirinç yüz otuz dört lira. Mutlu tel şehriye yarım kilogramlık on sekiz T L. Migros un beş kilosu yetmiş dokuz elli. Migros salatalık turşusu yirmi iki elli altı yüz seksen gram. Yayla haşlanmış bezelye de yine hazır pratik ürünlerden yedi yüz gram otuz lira. Tat acı sos yüz mililitre elli iki T L.
Foralight zeytin dört yüz otuz gram yüz elli T L. Kooperatif balı süzme çiçek balı iki kiloluk üç yüz yetmiş beş lira. İlyada geyikli çizik yeşil zeytin üç yüz altmış T L kilosu. Lavaş küri üçgen peynir yirmi dörtlü büyük paketi yüz yirmi beş T L. Migros şekerli fındık ezmesi üç yüz gram yüz lira. Tahsildaroğlu taze tam yağlı çeçil peyniri. Çok severim bu çeçil peynirini. Ee, yüz seksen gram yüz lira. Dardanel ayçiçek yağlı ton balığı yüz kırk gramlık ikili kutusu iki yüz iki lira. Dardanel zeytinyağlı ton balığı yüz kırk gramlık ikili kutusu iki yüz yirmi üç T L. Yayla haşlanmış suyu süzülmüş yeşil mercimek yüz elli gram yirmi yedi T L. Knorr şinitzel pane harcı doksan gram otuz dört lira. Tat sıkı dostlar ketçabı altı yüz elli, mayonezi beş yüz altmış gram, ikisi toplam paketi yüz kırk iki T L. Kühne beyaz sirke iki litrelik altmış T L. Arkadaşlar tüm bu ürünleri ve daha fazlasını Migros Market, Migros sanal market internet sitesinde ve market raflarında bulabilirsiniz. Kühne beyaz sirke iki litre altmış T L. Migroskop Haziran iki bin yirmi dört kataloğunda Knorr beş dakikada humus otuz beş lira. Knorr beş dakikada etsiz çiğ köfte seti otuz beş T L. Kühne alıç sirkesi beş yüz mililitre altmış sekiz lira. Kühne balzamik sirke yüz yetmiş T L. Dardanel fasulyeli ton aç ye seksen beş lira. Nar toz şeker beş kiloluk yüz yetmiş beş T L. Kühne elma sirkesi beş yüz mililitre yetmiş T L. Knorr köfte harcı otuz dört lirayken Söke siyez unu bir kilo seksen altı T L. İpekköy domates salçası bir altı yüz elli gram yüz yirmi üç lira. Kühne salatalık turşusu Alman tipi seksen yedi lira. Duru şehriyeli pilavlık bulgur bir kiloluk kırk üç lirayken Bahçıvan olgunlaştırılmış gurme beyaz peynir doksan altı T L. Migros eski kaşar peyniri üç yüz elli gram yüz yirmi sekiz lira. Alpro bademli içecek bir litre yüz elli T L. Danone Disney çilekli süt altmış dokuz lira. Nesquik mısır gevreği yedi yüz gram yüz altı T L. Ozmo Cool kek dokuz lira. Pols gurme serisi yerli susam Ermenek helvası üç yüz gram yüz yirmi T L. Normal helvadan farkı ne acaba Ermenek helvası? Nestle Gold Corn Flakes dört yüz gram yetmiş yedi elli. Eker çikolatalı puding beş yüz gram elli dört lira. Ariste hanımeli çörek otlu sepet peyniri iki yüz elli gram yüz kırk lirayken Yeşil Kozan tam yağlı eritme peyniri kilosu iki yüz seksen yedi lira. Pols Gurme Mix Reçel yüz seksen T L. Knorr makarna sosu kremalı mantarlı otuz üç lira. Tat mayonez beş yüz elli gram doksan beş lirayken Yayla haşlanmış suyu süzülmüş Meksika fasulyesi yirmi yedi T L. Dudomi tavuk çeşnili noodle var bardakta on beş lirada bunun fiyatı. Çok teşekkürler videomuzu izleyenlere, yayını sabırla sonuna kadar takip edenlere. Sağ olun, var olun değerli dostlar. Görüşmek